Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynadık. Üçüncü serimizde oyunlar kazanamasak da başarılı oyunlar oldu. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Siz ne kadar izlenme ve beğeni, yorum atarsanız biz de o kadar video atarız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Tek başımayım. Yalnızım. Hemen e, bu arada bayağı yakınmış insanlar birbirimize. O yüzden çok mutluyum. Yalnız değilim. Yanımda birileri var. Mesela Göncek Hüseyin. En son video yaklaşık iki üç hafta önce geldi. Yaklaşık bir ay önce. Bu sizi üzdü mü? Üzdü. Neden? Çünkü en son donuza sıçtığınızda daha beş yaşındaydınız. Bak gördünüz mü? İkisini de kestim. Bak şimdi oraya gidiyorum bak. Hepsini niye ben kesiyorum ya? Kendiniz kesin diyeceğim de yani. Ayıp. O yüzden demiyorum. Bak. Şimdi bu adam benim donuma sıçıttırır. Aha bak o gitti. Sayılır. Gitmemiş. Şimdi onun arkasına saldıracağım. Depresyon Hüseyin. Depresyon Hüseyin. İkiniz de ölün. İkiniz de ölün. İkiniz de ölün dedim. İkiniz de kestim. Olsun. Ben karışmam. İkiniz de kestim. İlk oyun iyi bir oyundu. Hemen şimdi ikinci bir oyuna patlatalım. Yine normalde. Normali seviyorum ya. Normal iyi oluyor. Yani ne bileyim. Hem hardcore. Ben hardcore severim. Hard. Hard severim ben. Zor severim. Savurma on balçık topu bulmuştum ben bir keresinde. Şeyde. E, Insane modda. Adama vuruyorsun. O kadar kolay ki oyun. Adama vuruyorsun, adam yaklaşık iki metre, hani bir deyim vardır. Vurdum iki metre uzarsın diyor. O deyim gerçekleşiyor. Adam iki metre uzuyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ana! Bunu saymayın arkadaşlar. Bu gerçekten olmadı. Olmadı yani. Kabullenemiyorum bunu. Yenilmedim ya. Evet. Ölmedim ben. Bak yaşıyorum. Yaşıyorum, ölmedim. Mini game oyunları da gelecek arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olursanız. Geri döndüğümüzde on sekiz abonemiz vardı. Ortalama, ortalama izlenmemiz iki bin beş yüz altmış beşte.
Şimdi geri dönüş yaptık. Abonemiz yirmi ve ortalama izlenmemiz beş. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. beş tane izlenmemiz var ortalama. Birisi on iki izlenmiş, birisi bir. Birisi otuz, birisi üç. Gerçekten çok güzel geri dönüş yaptık. Öyle bir geri dönüş ki hepinizin ağzı sulanıyor biliyorum. Gerçekten keşke benim de böyle bir kanalım olsa diyorsunuz. Ama bana nasipmiş yani. Geri dönüşten sonra üç ortalaması olan bir kanal bana nasipmiş. Anam. Ebenin ama. Buradan da Oğuzhan Alp'e, Safet Kaya'ya, Göncek Lüsen'e, Metin Ağa'ya, Vampir Mehmet'e ve Kedici Garı'ya selamlarımı yolluyorum. Onu da unutmayın bu arada. Bir oyun kazanabilsek çok güzel olacak. Ama ben acemiyim, amatörüm, kompleksliyim. Şu oyun son olsun. Bak, oyun yavaş yavaş bug'a girmeye başladı. Adamın götü var, ağzı yok. Ay. F P S şu an birdi daha demin. Son oyun olsun. Ölsek de ölmesek de götümüzü açıp ağlamamız gerekiyor. Bu arada e, sınavlar bitince, TEOG sınavları bitince videolar daha sık gelmeye başlayacak. Ve seneye muhtemelen yeni bir bilgisayar alacağım. Daha özellikle bir bilgisayar. Hiç kasmadan G T A beş, P E S iki bin on altı, P E S iki bin on beş hepsini sizlerle paylaşacağım ve kanalımı tutturacağım. Kanalımı tutturmaya çalışıyordum. Kanalımı tutturmak için geri dönüş yaptım. Ama başka bir şey tuttum ben. Onu şimdi söylemeyin videoda olduğu için. Kanal tutturmaya çalışırken başka bir şey tuttuk. O yüzden yani bilgisayarımı kasmayan bir bilgisayar olarak hayal ettiğimde gerçekten çok güzel şeyler ortaya çıktığı için ben de bilgisayar alacağım. Şu an bilgisayarım bok gibi arkadaşlar. Üstüne sıçsam iki gigabayt RAM eklenir. Bilgisayarın parçası haline gelir o bok. Gerçekten çok güzel oluyor. Sen niye onu düşürüyorsun? Niye düşürüyorsun? Yasak demedim mi ben sana? Babana söyleyeyim mi seni? Babana söyleyeyim mi? Oha. Tamam söylemeyeceğim. Yeter ki bana eşyalarını ver. Oha amına koydum. Ne yaptınız lan bunlara? Üstüne mi sıçtınız? Oha daha geliyor.
Bu ne lan? Heh, adam akıllı bir şey geldi. Heh. Yaramın başı. Oğlum hep baş çıkıyor bana. Şunu ben alalım. Heh, geldi. Birisi gelmesin de. Sıçıt, sıçıttır vallahi bize. Dur bakalım işime yarayan başka bir şey var mı? Yok. Zaten olsa şaşardım ya. Vallahi. Üç kişi kaldık. Bu oyunu kazanırsam çok güzel olur. Ama kazanamayacağım. Oh be, koşsaydı onun ebesini bellemiştim. Hadi bismillah. Allahu Ekber. Nasıl yaptı lan o beni şerefsiz. Şerefsiz it. İto. İso. Bak oyunum kastı ha. Ben şimdi bunu yemiştim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar söylediğim gibi Oğuzhan Alp'e, Göncek Hüseyin'e, Saffet Kaya'ya, Kedici Garı'ya ve Vampir Mehmet'e selamlarını söylüyorum. Onlar da kanalıma abone. Beğen, like atın. Ee, üst, videonun üstüne sıçın. Bok gibi de diyor, diyorsanız sıçın. Çünkü bayağı bir RAM ekleniyor bilgisayara. Bilgisayarın hal, bilgisayarın parçası haline geldiği için. İzlemeyi unutmayın. Paylaşın. İyi günler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.